Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle merakla beklediğiniz Galaxy A sekiz iki bin on sekizin gerçek kullanım pil testiyle karşınızdayım. E, Birçok arkadaşım zaten inceleme yorumlarına bunu yazmıştı. Hani abi e, bir an evvel pil testi gelsin diye. Biz de pil testini biraz geciktirdik ama e, araya başka e, videolar da koyduk. Çünkü Mate on Lite'la Galaxy A sekiz iki bin on sekizin özellikle kamera performansını çok fazla merak eden arkadaşımız vardı ve burada hangisi daha alınabilir, hangisini almamız lazım diye soran arkadaşlarımız vardı. Mutlaka mutlaka hem Mate on Lite'ın hem de Galaxy A sekiz iki bin on sekizin incelemelerini izleyin. Özellikle arayüz tarafında iki telefonda arayüz hız testi yaptık. Onları da karşılaştırabilirsiniz. Bunları dedim karşılaştırarak kamera karşılaştırmasını da sizlere sunduk. Kamera karşılaştırmasına da bakarak bence buradaki en doğru kararı siz verebilirsiniz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bu konuda çok fazla hani özellikle videolar bazen yorumlarda evet yorum olarak e, söylüyorum ama videolarda çok fazla hani şu telefonu alın bu telefonu almayın falan demek istemiyorum. Çünkü her telefonun kendine has bir e, ruhu var ve birçok insan da farklı markaları kendine yakın hissedebiliyor. Bundan dolayı çok fazla insanları e, hani şunu al bunu al falan filan demeyi de çok fazla sevmiyorum. Çünkü çok fazla soru alıyorum sizlerden hangi telefon alayım diye. Ben dedim çok fazla bu konuda e, karar verici mekanizma olmak aslında çok da fazla istemiyorum. Neyse, dilerseniz bu telefonun gerçek kullanım pil testine geçelim. Bildiğiniz gibi telefonun beş nokta altı inç boyutunda Full H D Plus çözünürlüğünde bir ekranı var. Tabii ki Super AMOLED ekran var ve telefonun üç bin miliamper pil gücü var. üç bin miliamper pil gücü günümüz teknolojisi düşünüldüğünde aslında yeterli gelebilir. Çünkü baktığınızda gerçekten de birçok akıllı telefonun bu pil güçlerine sahip olduğunu görüyoruz ve yenilenen yeni nesil yonga setleriyle birlikte gerçekten de telefonların pil tarafında eskiye nazaran daha iyi işlere imza attığını görüyoruz. Fakat şunu, evet bir fakat var ya da bir ama var, her zaman vardır biliyorsunuz. E, Galaxy A sekiz iki bin on sekiz hani biraz bu bağlamda gerçek kullanım pil testiyle bizi e, hayal kırıklığı demeyeyim ama beklediğimizden daha az bir performans sergilediğini rahatça söyleyebiliriz. Telefona ne yaptık? Her zaman olduğu gibi bildiğiniz yani bütün telefonlara aynı testi yapıyoruz biliyorsunuz. sıfır yedi otuz itibariyle telefonumuzu ne yaptık arkadaşlar? Şarjdan çektik. Telefonumuzun yüzde yüz pil gücü vardı. Tüm gün boyunca telefonu şarj ettik. Ya, e, özür dilerim şarj ettik diyorum, e, test ettik ve bu süre zarfı içinde telefonumuzun üç G senkronizasyonu hep açıktı. dört nokta beş G kullanmıyorum çünkü birçok arkadaşımızın hala dört nokta beş G kullanmadığını bildiğim için dört nokta beş G kullanmıyorum. üç G'si açıktı telefonun. E, bunun yanında WhatsApp Web gün içinde sürekli olarak açıktı ve bilgisayardan sürekli olarak veri göndermesine sahiptik. Başka ne yaptık arkadaşlar? Otomatikteydi parlaklığımız. Parlaklığı da bu noktada sadece ve sadece e, telefonun ortamdaki ışığa göre ayarlamasına karar verdik. Bu, bunu istedik arkadaşlar.
Telefonla ne yaptık? yetmiş dakika boyunca görüşme yaptık. Zaten tüm telefonlarda bunu yapıyoruz. otuz beş dakika boyunca ilk görüşmemiz otuz beş dakikaydı. Diğerleri biraz daha bölük pörçüktü ama diğerleri e, ilk görüşmeyi otuz beş dakika boyunca yaptık ve otuz beş dakika boyunca telefonun sadece yüzde beş pil gücü harcadığını gördük. Bu bence oldukça güzeldi arkadaşlar. Bunu belirteyim. Hatta daha sonra bir on iki dakikalık görüşmemiz var. Orada sadece yüzde ikilik şarj harcadı. Bunu da belirtelim. Bence oldukça güzel, oldukça yeterli bir rakamdı bu. En azından e, hani otuz altı dakikada da yüzde altı olacaktı. Dediğim gibi orada çok ciddi anlamda bir e, güzel bir algoritma var. Bunu belirtelim. Telefonda yetmiş dakika boyunca sosyal medyada gezdik arkadaşlar. Bu sosyal medyayı bir otuz dakika boyunca gezdik ve otuz dakikada sosyal medya gezmemizde yüzde dokuz şarj harcadığını gördük. otuz dakikada yüzde dokuz şarj harcaması biraz e, hani bize fazla gibi geldi, bunu belirtelim. Ama dediğim gibi telefonda yetmiş dakikada sosyal medyada gezdik. İşte e, maillerimize baktık. İşte Instagram, Facebook, Twitter falan filan şurada burada dolaştık. Telefonda yetmiş dakika boyunca her telefona yaptığımız gibi YouTube videosu izledik. Ve bu yetmiş dakikanın ilk altmış dakikasını e, tek bir kere izledik arkadaşlar. Sonra da on dakika izledik. altmış dakikada arkadaşlar yüzde on beş şarjının düştüğünü gördük. E, bunu belirteyim, yani bu yüzde on beşlik rakam baktığınız zaman gerçekten de biraz fazla. Bunu belirtebilirim. Yani ben e, hani burada mutlaka mutlaka bir optimizasyona ihtiyacı var Samsung'un. E, çünkü Samsung başka telefonlarında bundan daha iyi performans veriyor. Bırakın başka telefonları, kendi ekosisteminde Samsung'un daha iyi performans veren telefonları var. Mesela e, çok uzağa gitmeye gerek yok. J yedi Pro'da bunlardan bir tanesi. Mutlaka mutlaka dediğim gibi burada ufak bir optimizasyona ihtiyaç var gibi görünüyor. Radyo arkadaşlar kırk dakika boyunca radyo dinledim ve yüzde altı şarjın tükendiğini gördüm. Bunu belirtmiş oldum. Telefonda her e, dediğim gibi her telefona yapıyoruz bunu. kırk dakika boyunca oyun oynadık. yirmi dakika Modern Combat beş, yirmi dakikada Angry Birds Pops oynadık arkadaşlar. Modern Combat beş yirmi dakika oynadığımızda yüzde dokuz şarj harcadığını ve otuz üç dereceden otuz dokuz dereceye kadar ısındığını gördük. Angry Birds Pops oynarken arkadaşlar otuz dokuz dereceden otuz beş derecelere düştü sıcaklık ve arkadaşlar yirmi dakika boyunca da yüzde altı şarj harcadık. kırk dakika boyunca oyun oynamamıza istinaden telefonun yüzde on beş şarj tüketmesi de biraz dediğim gibi bu noktada hani kafamızda soru işareti bırakmadım derseniz açıkçası biraz kafamızda soru işareti bıraktı diyebilirim. Tabii ki telefonda on adet fotoğraf çektim ve bunlardan iki tanesi de sosyal medyada paylaştım arkadaşlar. Tüm bu sürenin sonunda, yani akşam saat on altı otuz sularında telefonun e, şarjının yüzde üç kaldığını gördük. Yani dokuz saatlik kullanım senaryomuzda arkadaşlar telefonun yüzde doksan yedi şarj harcadığını gördük. Bu gerçekten de biraz fazla. Yani hani dedim ya, biz rakiplere falan gitmeye gerek yok. Kendi ekosisteminde bile e, telefonun e, daha fazla pil tükettiğini gördük. Yani Galaxy on yedi işte Prime'dan, Galaxy J yedi Pro'dan, Galaxy J yedi Prime'dan hatta arkadaşlar daha fazla pil tükettiğini gördük. Burada tabii ki üç bin miliamper pil gücü kafamızda bir soru işareti. Burada J yedi Pro'nun falan daha fazla pil gücü var bildiğiniz gibi ama e, bu telefona üç bin miliamper pil gücü konulması bana sorarsanız telefonun E, fiyattan sonraki handikaplarından da bir tanesi olarak gözüme çarptı. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki telefonda e, şu bilgileri de vereyim. Yani pil tarafında tüm testleri yaptık. Bunları sizlerle paylaşmaktan da e, açıkçası keyif alıyorum. Şimdi arkadaşlar ben telefonu akşam saat sıfır sıfır yirmide e, boş olarak bıraktım. Tüm uygulamaları kapattım. İnternet açıktı. Yattım arkadaşlar. Saat sıfır yedi otuz beş geçe uyandım. E, toplam yani yedi saat diyebiliriz arkadaşlar. yedi saat on beş dakika diyebiliriz buna. yedi saat on beş dakika içinde telefonumuzun sadece yüzde yirmi beşten yüzde on sekize düştüğünü gördük ve yüzde yedilik bir e, azalma görüyoruz arkadaşlar. Burada bekleme süresinde yüzde yedilik azalma var. E, telefonumuzu başka bir senaryoda, başka bir akşam e, ki bunlar dediğim gibi yani ben uzun süreli yapıyorum bunları. Yani bunları e, sürekli olarak farklı farklı günlerde farklı farklı test ederek bunları yapıyorum. Yani telefona sim kart takmadan inceleyen, hep söylüyorum, telefonlara sim kart takmadan inceleyen insanlar var. Ben onlardan olmadığım için benim testlerim biraz geç geliyor arkadaşlar. Bunu belirtelim. sıfır sıfır yirmi beşte e, yüzde altmış altı şarjı vardı arkadaşlar. Sabahleyin e, sıfır yedi yirmide, yanlış ya, e, buraya sıfır sıfır yirmi yanlış ama sıfır yedi yirmide arkadaşlar yüzde altmış iki şarjımız varmış. yedi saat boyunca arkadaşlar telefonu kullan, e, telefon boşta kalmış ve yüzde altılık pil harcamış. Bunu da belirtelim. Yani diğer günle hemen hemen aynı paralelde şarj harcadığını görüyoruz. Bir başka senaryoda arkadaşlar sıfır sıfır kırk sekiz geçe telefondaki tüm son uygulamaları kapatıp e, yatmışım. E, yedi saat diyebilirim, yani sıfır yedi kırkta uyanmışım ve sıfır yedi kırkta uyandığımda telefonun yüzde yirmi beşten yüzde yirmiye düştüğünü görmüşüm. Burada da yüzde beşlik şarj harcadığını görüyoruz. Yani <clears throat> özür dilerim. Bekleme süresinde Galaxy A sekiz iki bin on sekiz yüzde beşlik şarj harcamış. Bana sorarsanız bu rakam oldukça yeterli ve oldukça iyi. yedi saatte bekleme süresinde internet açıkken bu süreleri vermesini ben beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Burada şunu da söyleyelim. Telefon ne kadar sürede şarj oluyor diyelim. E, bu testi de yaptım. Telefonu arkadaşlar sıfır dokuz elli geçe e, şarja taktım ve telefonun e, yani işte belli bir miktar şarjı var diyeyim. yüzde üç civarlarında şarjı vardı. yüzde beş de olabilir, tam yalan olmasın ya da tam net hatırlamıyorum. yüzde sekiz, tövbe tövbe. yüzde sekiz şarjı vardı, evet. yüzde sekiz şarjı vardı arkadaşlar. Telefonu tam bir saat boyunca şarj ettim ve saat on elli sularında telefonumuzun yüzde seksen iki şarjı olduğunu gördük. Yani ne oldu? Telefonumuz bir saat boyunca şarj olarak yüzde yetmiş dört şarj oldu. yüzde yetmiş beş diyebiliriz buna. Yani dörtte üçlük kısmının dolduğunu gördük. Telefonla arkadaşlar şarj etmeye devam ettim. E, saat sıfır dokuz elliden on bir yirmiye kadar da telefonumuzun yüzde doksan şarj olduğunu gördük arkadaşlar. Yani bir saat otuz dakika boyunca şarj etmemizle birlikte telefon yüzde doksan şarj olabildi. Yani normalde yüzde yüzlük şarjımızı bir saat kırk beş dakika sularında seviyelerini doldurabiliriz diye düşünüyorum.
Bu telefonda tabii ki hızlı şarj var. E, fast şarj var dedik diyorlar buna. bir saat kırk beş dakika sizin için hızlı mı değil mi? Açıkçası benim için hızlı değil. üç bin miliamper pil gücüne sahip bir telefonun e, iki bin on dört yılında elli dakikada şarj olduğunu gören ben açıkçası bu telefonda hızlı şarj var dersem herhalde sizi aldatmış olurum. Hemen onu, e, birçok arkadaşım ya o telefon neydi diyebilir. Oppo Find yedi iki bin on dört yılında arkadaşlar üç bin miliamper pil gücünü beş amperlik özel şarj aletiyle elli dakika seviyelerinde şarj edebiliyordu. E, bu telefonun dediğim gibi bir saat kırk beş dakika sürelerinde sıfırdan yüzde yüze kadar şarj etmesini biraz eleştirmek durumundayız. Şimdi dilerseniz küçük bir toparlama yapalım arkadaşlar ve bu videoyu bitirelim. Samsung Galaxy A sekiz iki bin on sekiz bana sorarsanız kamera, özellikle ön kamera yetenekleriyle öne çıkan bir telefon. Evet, fiyat tarafını eleştiriyoruz ama bir eleştirimiz daha pil tarafında olacak. Ee, Samsung'un bence beş nokta beş inç üzeri ekranlarda artık üç bin miliamper pil gücünü kullanmayı bırakması lazım. Zaten bırakmıştı bakarsanız. J yedi Pro'da bırakmıştı. Ama maalesef Galaxy A sekiz iki bin on sekizde bu geri gelmiş. Ya bu telefon yüz yetmiş gram ağırlığa sahip ve üç bin miliamper pile de sahip arkadaşlar. Yani baktığınız zaman daha fazla ekran gücüne sahip telefonların daha hafif olduğunu gördüğümüz bir ortamda, hatta bundan daha fazla pil gücü sunan mesela L G V otuz Plus çok rahat örnek verilebilir arkadaşlar. Daha fazla ekran, daha fazla pil gücü sunmasına rağmen daha hafif bir telefonla karşımıza çıkmasına istinaden Samsung'un e, bu telefonunda ben e, açıkçası kafamda özellikle pil tarafında soru işareti oluştu. Bunu belirteyim. Ben bu telefonun en güçlü tarafı kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar pili değil. Telefon tasarımsal anlamda oldukça başarılı. Ön kamera, arka kamera yetenekleriyle bence orta segmentin hani amiral gemisi seviyesine o köprü oluşturan bir noktada. Ama pil tarafında maalesef ki maalesef kendi ekosistemindeki ürünlerle bile aynı segment, aynı performans göstermesini beklerdim ama onlardan daha az bir performans gösterdi. Benim arkadaşlar söyleyeceğim şeyler bu kadar. Siz Galaxy A sekiz iki bin on sekizin pil performansı ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarla katkıda bulunursanız çok teşekkür edeceğim. Yeni videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar dediğim gibi bizim için çok ama çok önemli. Yeni videolarda görüşeceğiz. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.